Yüksel Aksu'nun yönettiği Cem Karaca'nın hayatını anlatan Cem Karaca'nın Gözyaşları isimli filmin galası AKM'de gerçekleşti. Filmi izleyen konuklar bitiminde bir sürprizle karşılaştı. Moğolların solisti de olan Cem Karaca'nın oğlu Emrah Karaca ve filmde Cem Baba'ya hayat veren İsmail Hacıoğlu, Cem Övet'in yönettiği 40 kişilik orkestra eşliğinde Tamirci Çırağı'nı seslendirdi. Performans sırasında Hacıoğlu'nun Cem Karaca rolündeki hologramı sahneye yansıtıldı. Aynı zamanda bir dönem filmi de olan Cem Karaca'nın Gözyaşları, ülkesine ve sanata sevdalı bir adamın mücadelesini merkezine alıyor.
İstiyor ya, ben bunların yapacağı işi.
Bir romanda okumuştum.
Diplomat olacaksan yüksek tahsil yapmak mecburiyetindesin Cem.
Cildi parlak, kağıt kaplı.
Bu çocuğun bugünkü durumda olmasının müsebbibi sizsiniz.
Babamın yaşadığı bir 6-7 Eylül olayları var. Üstüne darbeler var, muhtıralar var. İşte babamın vatandaşlıktan çıkarılması var, Almanya'ya gitmesi var. Yani aslına bakarsanız hani gerçekten Türkiye'nin tarihi gibi.
Durdu zaman.
Bak sen hiç canını sıkma. Biz bunun da üstesinden geliriz seninle.
Öylece baka kaldım gözümü ayırmadan.
En iyisi bizimkilerin de haberi olmadan bu işi daha fazla uzatmamak. Boşanmak istiyorum Cem.
Birazcık bu halkın müziğini yapmaya çalıştı. Yani kendi onu süsledi, kendi bildi, kendi gönlünü koydu, kendi içinden geçen duyguları koydu ama aslında ayakları buraya basan bir müzik yapmaya çalıştı.
Pir Sultan'ın Dadaloğlu'nun vakti zamanında kendi çağlarında halklarına gösterdikleri duyarlılığı biz gösteriyor muyuz kendi halkımız için?
Film, Cem Baba'nın unutulmaz şarkılarının oluşum sürecinden bahsederken o şarkılara ilham olan acıları da anlatıyor.
Ben vazgeçmem yolumdan. Bak her yere.
Orası benim vatanım. Orası benim toprağım, anladın mı?
Babamın vatandaşlıktan çıkarılmasıyla 8 yıl ayrı kaldık. Yani bu isteyerek 8 yıl ayrı kalırsınız. İşte atıyorum gidersiniz yurt dışına çalışırsınız. Şimdi herkes gidiyor ya. İşte gidersiniz çalışırsınız. Bu bir seçimdir ama o dönemiyordu buraya. Yani ailesi burada, annesi burada, babası burada, ben buradayım, vatanı burada, İstanbul burada, arkadaşları burada, müzik hayatı her şey burada ve yapamıyordu. Dolayısıyla hani biz böyle şeyler yaşadık. Bunları yaşamış bir aile olarak tabii ki bizim hayatımızın geneli çok eksik kaldı.
Cem Karaca'nın Gözyaşları 26 Ocak'ta vizyonda.